Evet, bugün İsmail İçme ile kahve yapacağız. <laughs> Evet İsmail. Ya uzak dur benden dostum, uzak dur biraz.
Uzak duruyor.
Az sonra İsmail İçme bize mükemmel İsmail İçme kahvenin nasıl yapıldığını anlatacak. Hadi bakalım oraya doğru gidelim. Hadi İçme, kalk.
Dezenfekte edelim.
Oh.
Güzelce virüslerden kurtulduktan sonra. Şimdi gördüğünüz gibi kahvemiz içinde kalmış. Bunu döküyoruz. Suyumuzu koyduk. Şimdi Arçelik marka filtre kahve makinemizin su haznesine suyumuzu boşaltıyoruz. Kağıt filtreyle çalıştığı için makinemiz önce bir kağıt filtresini koyacağız. Kağıt filtremizi çıkarttık. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Biz kahvemizi 4 kişilik yaptık. 4 kişilik için 2 kaşık, 2 ölçek kahve koyuyoruz. Makinemizi açtık. Arama tuşuna bastık. Bu şekilde de kahve yanmamış oluyor. Daha sonra start tuşuna basarak başlattık.
Peki kaç dakika bekleyeceğiz İsmail Bey?
Ortalama 4 kişilik için 5 dakika kadar falan beklememiz gerekecek.
O zaman bekleyelim.
O zaman bekleyelim.
Hadi. Evet reis. Bakalım kahve nasıl olmuş?
Bakalım.
Şerefine içiyorum.
Güzel.
Evet, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.